Ee, sen beni beğenerek gelmişsin, severek gelmişsin. Ben bir şeyler hissedemedim. Çok özür dilerim.
Sen gel locada otur en iyisi.
İyi ki hissetmedin.
Özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Of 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 of.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Şansın açık olsun.
Teşekkür.
Peki bir şey söyleyeyim. Hamiyet kalıyor musun bir hafta?
Kalacağım tabii ki. Tabii ki.
Peki yani Umut'la mesela diyelim ki bir gün yan yana oturacaksınız.
Olabilir. Arkadaşımdır. Eğer kabul ederse.
<laughs> Arkadaş olur musunuz? Bir saniye. Öne, bu Umut için önemli bir soru.
Ya yiyecek.
Diyelim ki bugünden sonra e, Hamiyet'le arkadaş olur musunuz?
Hamiyetle arkadaş olmaz mıyım? Aynı locayı paylaşacağız burada ya.
Hani sen diyordun ki locada hiç kimse arkadaş olamaz diye.
Ama
Ya adama lafı yedirirler değil mi böyle?
Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim? Esra Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Ha? Ha? Zarf attım. Çok zarflı bir program.
tebrik ederim sizi.
Ha?
Tebrik ederim.